Evet, yine karşımızda bir tane duvar var. Acaba bunun üstüne zıplayabileceğiz mi? Oğlum bu ne kadar yüksek lan, en üstü gözükmüyor ki. Ben buraya zıplayamam arkadaşlar. Yakından bakmam lazım. Hadi zıpladım diyelim. Aşağı nasıl düşeceğiz? Deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir geçsem. Oğlum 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 çok yükseldim. Çok yükseldim. Aa, aşağısı çok tehlikeli. Ayağım patladım mı lan ben?
Oha.
Tek atlayışta bayağı bir para kazandım. Upgrade edebiliyoruz mu? Evet, 150 bin diyor. Şundan birazcık upgrade edelim arkadaşlar. Azıcık da Robux ekleyelim. <laughs> Arkadaşlar paramız çok çabuk bitiyor ama ya. 10 Robux'muş lan. Tamam, üzülmeye gerek yok. Bunu da alalım. Artık çok yüksek yerlere zıplama zamanı geldi arkadaşlar. Bu oyunun yapımcısı Türk olduğu için.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna.
Evet, ondan dolayı oynamak istedim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi var ya.
Ta uzaya doğru uçacağım. Hadi gidelim.
Geliyorum arkadaşlar, aşağıda izleyin bak, yu yazan yer var ya. O ne la oğlum, çok aşağıda kaldık ama çok az kaldı. Oğlum o ne oldu ki? Ya hiç söylemiyorsunuz, bizim pet açmamız lazım. Hazır paramız da birikmişken gidelim pet açalım arkadaşlar. 5K'lık var, bir de 25K'lık petler var. Şunları deneyeceğiz artık. Bugün sanırım şanslı günüm arkadaşlar. Petlerden çok güzel efsane bir şeyler çıkacak diye düşünüyorum. Bakalım ne çıkacak. Hadi oğlum efsanevi çık. Hadi oğlum. Ne çıktı? Bak. Yani bence iyidir diye düşünüyorum çünkü epik arkadaşlar. Bir de 25K'lık açalım. Ama bundan efsanevi çıkabilir. Hadi gidelim arkadaşlar. Hop geliyor. Bak bak yumurtaya bak. Oo, altın sarısı. Hadi oğlum efsanevi. Oho, efsanevi çıktı. Oğlum ben demiştim bugün şanslı günümdeyim diye. <laughs> Arkadaşlar süper oldu. Birkaç tane daha açalım, ondan sonra takacağım hepsini arkadaşlar. Zaten kendi otomatik takıyor. Haydi oğlum bir tane daha efsanevi. Basit mi? Ya ama ben köpüş istememiştim ki ya. Tamam arkadaşlar, bunlar yeter. Şimdi gidelim bir daha zıplayalım bakalım ne olacak. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bu sefer rekor kırmak istiyorum arkadaşlar. Allah oğlum kaç metreye çıktık? Yuh. Oha, rekor kırdım. 1000 metreye çıktım. Anam anam anam. Alev alıyorum şu anda. Allah arkadaşlar şu anda alev aldım lan bildiğin. Ha, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Yanacağım. Yana yana öldük ya lan. Arkadaşlar şuralarda neler var bir de onlara bakalım. Sanırım bunlar da değişik zıplama yerleri arkadaşlar. Space diyor. Oo, uzayda mı zıplama? İki tane rabbit lazımmış bunun için. Şurası ne diyor? Hell diyor, cehennem. Cehenneme gerek yok ya. Burası yakında gelecekmiş, yakında gelecekmiş. Tamamdır, benim hedefim belli. İki tane rabbit yapıp ondan sonra gidip uzayda zıplayacağım. Vallahi ben çok sevdim. Bir Türk yapımı olmasına göre gayet başarılı yapmışlar arkadaşlar. Onun için videoyu like atmayı unutmayın ki daha devamı gelsin. Zıplıyoruz. Hadi bir tane daha rekor gelsin. Abi 1200 metreye kadar çıktım. Geliyorum geliyorum geliyorum. Oğlum aşağı düştüğüm zaman ayağım kıracak. Anam sektim ya lan. <laughs> Arkadaşlar sektim. Aha. Yıkıldım aşağıya. Burada alışveriş kısmı var. Bakalım buradan bir şey alabiliyoruz mu arkadaşlar? Şurada petler satılıyor. Stuntlar satılıyor. Bunlara gerek yok. Şurada silah var mı? Aha, kedi diyorlar. Acaba bu kediyi alsam ondan sonra benimle beraber uçabiliyor mu ki? Çok merak ettim. Alalım arkadaşlar. Hemen ne kadar minnoşsun sen. Aa, uçmak mı istiyorsun? Tamam uçurayım seni. <laughs> Gel gel gidiyoruz. Arkadaşlar kedi de uçmak istiyormuş belli. Tamam tatlım, çok istiyorsun biliyorum. Hadi uçalım. Hoppa. <laughs> Anam anam. Anam elimi ısırıyor. Lan ne yapıyorsun lan kedi? Bırak lan. Oğlum kolumu bırak. Anam kolumu ısırdı. Her tarafım cırmaldı. Lan oğlum kedi ne yapıyorsun sen? Ah! Ah!
Oğlum benim her tarafımı neden çırmaladı la bu kedi? Benim iki tane rebirth yapmam için çok uğraşmam lazım arkadaşlar. Hemen şuradan atlayalım, yapacağız artık bir şekilde. Hop kaça geldik? 1500 metreye. Allah'ım oğlum buradan düşersem var ya her şeyim kırılır. Hop düştüm. Aha sektim, sekerek öldüm ya. <laughs> Arkadaşlar ne yapsak ki ya? Şey mi yapsam şimdi, ben şuradan rebirth satın alsam kimse de görmese olmaz mı? Ben hayatta bitiremem bunu. Aramızda kalsın ama şöyle bir sağa sola bakayım, kimse var mı? Bakayım sağ tarafta kimse yok. Şurada görecek birisi var mı? Sol tarafta da kimse yok. O zaman gidip satın alalım değil mi? Kaç? Doğru mu görüyorum? 149 Robux mu? <laughs> Gitti paracık arkadaşlar. Bir tanesini bari buradan yapayım da ondan sonrasını kendim yaparım. <laughs> Aldım arkadaşlar, çaktırmayın lütfen, aramızda kalsın. Rebirth'im oldu, rebirth'im oldu. Hemen arkadaşlar şuradan bir tane daha atlayalım. İkinci rebirth'i yaptıktan sonra uzaya gideceğim. Çok merak ediyorum. Oğlum çok yükseldim lan. Abi 1500, 1600 metre bir. Oğlum buradan aşağı düşersem ölürüm, kesin ölürüm. Hayır dur dur. Ne oldu oğlum ya? Bu nasıl bir şeymiş böyle? Oo, değişik bir rekor kırdım. Herhalde farklı öldüğüm için arkadaşlar. Şu anda ben atladığım zaman aşağısı U denen yer örtün ortasına bile gelmiyor arkadaşlar. Daha çok çalışmam lazım ya. İkinci rebirth'e ne kadar var ki aşağıma? Düştüm. Sektim, sekerek öldüm yine arkadaşlar. Şuradan birazcık daha enerjimizi yükseltmemiz lazım sanırım arkadaşlar. Bayağı para biriktirdik. Zıplamaya basalım. Yapıştır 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 arkadaşlar. Oo, level de atladım. Hero olmuşum lan. Oha, ilk defa süper kahraman olduğumu gördüm. <laughs> Şuradan bir daha zıplayalım bakalım nereye kadar zıplayacağız. İnşallah bir tane daha rekor gelir. Haydi oğlum, hedefim 10.000 metre arkadaşlar. Şu anda daha 1600 metredeyiz. Hop düştüm. Düşer düşmez ölüyorum. Tamam hiç sorun yok. Şuradan bir daha zıplayalım. Geliyorum. Arkadaşlar yeni rekor mu geliyor? Oğlum süper kahraman oldum ya. Keşke uçabilsem. Allah, yeni rekor geldi. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir rekor daha yaptık. Şuradan da düşersek sağ salim düştük. Tamam güzel. Böyle böyle devam edelim arkadaşlar. İkinci rebirth'i yaptıktan sonra da uzaya gitmek istiyorum. Çok merak ediyorum. Şuna bakın lan. Aa, şu tarafta olması lazım uzayın. Vallahi orada arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Aşağısı çok yüksek. Abi karınca kadar gözüküyor ki. Aa, anam anam anam. Aa, Allah. Oğlum para parça oldum ya. Böyle bir şey olamaz. Biraz acıkmışım da arkadaşlar. Oh, şöyle hamburgerimizden de ısırdık. Artık enerjimizi topladık arkadaşlar. Şimdi en yüksek yere zıplama zamanı. Şuradan ters taraftan gelmişiz. Şuradan zıplayalım hadi. Oğlum geliyor bu sefer yine rekor kırma zamanı. Geliyorum. Allah vallahi bayağı çıktım. Şimdi en yüksekte hamburger yeme rekoru geliyor. Oh oh ısırdım. Aşağı mı düşüyorum lan? Anam aşağı düşüyorum. Hayır dur durun oğlum. Hamburger ağzımda kaldı. Allah'ım bir saattir oynuyorum daha rebirth yapamadım ya. Bayağı bir rekor kıracağım şu anda arkadaşlar. Oo 2000. Oğlum 2500 metre. Allah'ım buradan düşmek istemiyorum. Buradan düşmek istemiyorum. Oğlum çıkarken ne kadar çıkıyor abi. Ne yaşadım lan ben az önce? Disko topu gibi oldum arkadaşlar, gördünüz mü? <laughs> Oğlum bayağı yükseklere zıplamaya başladım. Şu anda bir rekor daha mı geliyor? 2300 olsun, rekor olmadı ama aşağı bayağı hızlı iniyorum. Yapma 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 yapma. Bu sefer uzaya gitmem lazım. Hah tamam, düzgün düştüm arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. İkinci rebirth'i yapmam lazım. Daha çok uğraşmam lazım ama sizin için yapacağım. O uzay yerine de gidip orada da zıplayacağız. Bakalım nasıl bir yermiş, merak ettim. Yanıyor yanıyor. Karakterim alev aldı. Hop düşüyoruz. Düzgün düş. Allah yine var ya uçtuk ya. <laughs> Oğlum nereye uçuyorum lan? Allah havuza düşeceğim. Lan oğlum.
Abi oradan oraya gidiyorum, oradan oraya sekiyor. Şuradan bir daha zıplayalım. Bakalım bu sefer rekor kırabileceğim mi? Oğlum var ya ta ortaya kadar geliyorum ama arkadaşlar yok, ben burayı bitiremeyeceğim. Rebirth 2'inde daha %30'u bitmiş. Abi ben bunu bitiremem ya. Yine bir satın alacağız. <laughs> Of, yapacak bir şey yok arkadaşlar, satın alacağız. Allah iniyorum iniyorum iniyorum. Allah yine sektim. Baya bir arkadaşlar şu anda ne oluyor? <laughs> Ben şunu anladım, böyle oynayarak rebirth yapamayacağım arkadaşlar. Oğlum bir dursana. Ha. Onun için bir tane daha rebirth alacağım. Çünkü uzay yerini çok merak ediyorum. Oraya gitmemiz için bir 149 tane daha vereceğiz. <laughs> Gitti Robux'larım kalmadı ya. Fakir oldum yine. Tamam arkadaşlar burada verdim. Oh be, rebirth'imi yaptım. Şimdi artık uzay yerine gidebilirim. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu merak çok kötü bir şey arkadaşlar. Var ya, merak yüzünden fakir olduk ya. Space açıldı mı? Yo, bir şey yazmıyor. Rebirth yapmış mıyım ben? Bakayım bir şuraya da tıklayayım. Yaptım lan herhalde. Bir tane yapmışız. Ne oldu lan? Oğlum para boşa mı gitti? Rebirth diyeyim bir. Rebirth dedim bir şey olmuyor. Ha, arkadaşlar ne oldu? Rebirth'im olmadı mı? Şöyle girsem denesem mi? Bir saniye bakayım bir. Aa girdim ya lan. Oğlum olmuş ya Rebirth. Aa arkadaşlar uzay yerine geldim. Oha uzay mekiği falan var. Tamam süper ya, en sonunda girebildik. Şuradan da artık dünya var. Burada ne var? Cehennem var. Yok, buralara gitmeye gerek yok arkadaşlar. Şöyle şuralara inceleyeyim. O kadar uğraştık, Robux verdik. Şuradan artık uçabilirim. Geliyorum arkadaşlar, bakalım nereye kadar gidebileceğim. Abi bayağı yükseğe gittim. 2150, 2500'e az kaldı arkadaşlar. Ha, aşağı düşüyorum. Çok kötü düşüyorum. Ölmek istemiyorum. Oh. Aa düzgün düştü burada. Süper. Devam edelim. Birazcık para biriktirmem lazım. Çünkü buradaki petler daha pahalı arkadaşlar. İçinden efsane bir şeyler çıkabilir. Onların da hepsini deneyelim. Ondan sonra da oyunu bitiririz. Geliyorum. Yine 2500'e kadar çıktık arkadaşlar. Olsun, rekor olmadı. Hop, düzgün düşüş yaparsak gidelim. Allah'ım ben düzgün düşemiyorum ki. Neyse para biriktirdik bayağı. 6 milyonumuz var ya. Gayet güzel, başarılı arkadaşlar. Şunlar neymiş? 100K'ya var. Bir de 500K'ya. Tabii ki 500K'ya açacağız. Haydi oğlum güzel bir şey çık lan yumurtadan. Haydi efsanevi bir şey bekliyorum arkadaşlar. Allah'ım yarasa gibi bir şey çıktı arkadaşlar. Ama bu basic'miş. Tamam bir tane daha açalım. Nasıl olsa paramız var. Hadi bu sefer güzel bir şey gelsin. Hoppa dragon. Ya bu da basic. Oğlum bir tane efsane versene. Bir tane daha açalım arkadaşlar. Bundan güzel bir şey bekliyorum. Hadi lütfen, hadi lütfen. Oğlum bak bak beni mi kandırıyorsunuz ya? Yine basic çıktı. Ama var ya efsane çıkana kadar açacağım ya. Hop geliyor geliyor geliyor. Oo. Yine basic. Arkadaşlar bir like atın ya. Sizin yüzünüzden çıkmıyor bak. Bir tane daha basıyorum şimdi. Like atarsanız şunlardan birisi çıkacak bence. Haydi oğlum geliyor bak. Bu sefer gelecek arkadaşlar. Like da attığınıza göre Rare. Olsun. Elektra iyi bir şey benziyor bu. <laughs> Hadi paramız bitene kadar hepsini açalım arkadaşlar. Birazcık daha paramız var. Hop, bundan ne çıkacak? Basic çıktı yine. Space bat diyor. Tamam bunu da geç arkadaşlar. Paramız bitti mi? Yok bitmedi. Devam edebiliriz. Haydi oğlum bu sefer güzel bir şey çık. Bunların da hepsini taktığımız zaman nereye kadar uçacağız çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu da fos çıktı. Bir tane daha açalım. Paramız bitene kadar devam. Haydi oğlum. Ne çıktı? Yine basic çıktı. Her açtığım basic çıkıyor ama böyle olmaz ki ya. Tamam sorun değil. Çıkanların hepsini bir takalım arkadaşlar. Bakalım ondan sonra nereye kadar çıkacağız. Şurada craft dediğim zaman hepsini siliyor mu? Bir saniye bakayım bir. Unique dedim. Tamam hepsini sildi. Oo 7500'lük gelmiş bir tane. Onu daha yeni gördüm ha. Tamam arkadaşlar ilk 4 tanesini taktı. Bakalım şimdi nereye kadar zıplayabileceğiz. Çekilin, süper kahraman geliyor. Şuradan geçelim arkadaşlar. Allah hızlanamadım. Geliyor. Allah zıplayamam ki. Tamam arkadaşlar bu sefer bayağı 1000, 2000, 3000'e gelebileceğiz mi? 2500.
Lan oğlum o kadar şey taktık. Biz nasıl hala 2500 zıplayabiliyoruz ya? Oba. Ha sektim yine. Niye böyle oldu ya? Daha fazla yüksek yerlere zıplarız diye düşünüyordum. Bir de şuradan zıplayayım arkadaşlar. Hadi bir 3000 4000 yapalım. Yok, 2500'de kaldık arkadaşlar. Yok 2800. Aa rekor kırdım. Ha yine rekor kırdım arkadaşlar. Süper. Düşüşüm nasıl olacak çok merak ediyorum. Abi sektik. Şuradan normal dünyaya gireyim. Bakalım buradan nereye kadar çıkabileceğiz arkadaşlar. En son ortaya kadar gelmiştik. Şimdi herhalde sonuna kadar çıkarız diye düşünüyorum. Bakalım bir deneyelim. Haydi bakalım geliyorum. Oo bayağı hızlı gidiyorum arkadaşlar. Ama yine ortaya kadar geldik. Bu neden böyle oldu ya? Arkadaşlar herhalde çok çalışmamız lazım ya. Çıkamıyoruz bir türlü. Allah, ilk üçe bile giremedim. Hoppa. Baksana oyunun yapımcısı bile üçüncü. Ben ne yapayım? Bence gayet başarılı oynadık arkadaşlar. Sizin için Robux'lar harcadım. Oyun gayet zevkli. Ben çok hoşuma gitti. Siz de oynamak isterseniz zaten aşağıya linklerini koyuyorum. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.